Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft Hunger Games'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Tabii ki uzun bir aradan sonra videolara devam edeceğim. Bakalım ne olacak ikinci bölümümüzde. Şimdi daha çok iyi biliyorum. Bakalım ne olacak. Evet, 9 saniye kaldı. FPS hala düşük. <laughs> Değişen bir şey yok. Ancak bakalım ne olacak. 50 kişiyle. Oh shit man. Oh shit man. Bir dakika. Direkt ben şöyle bir gezinemediğim için şu mağaradan gireceğim. Olumsuzluğun kapanmasına 50 saniye var. Arkamdan gelen yok. Elimde şey olsun. Burada dursam güvende miyim? Şöyle. Bir daha geçtim. Evet bakalım. Olumsuzluk kapanıyor. Şöyle bir. Tamamdır. İnşallah kazanırım. Bakalım. Evet. Başladı. Ölmeye de başladı herkes. Bu arada birinci bölüm Creative modda ev yapıyorum serisine başlayacağım arkadaşlar. Uzun bölümler gelecek orada. Buradan artık gidelim. Bakalım. Oo, orada biri vardır. İnek var. İnek şimdilik ihtiyacım yok. Şuraya atayım. 28 kişi kaldı. Hop, orada adam gördüm. Kaçayım ben buradan bir. Bu tarafa gidelim. Ölmek istemiyorum. Geçenki hatırlarsınız. Aslında neyse öldük. Ne yapalım? Yani kısmet bu kadarmış. Bir bok yapmadık aslında. Ama bu videoyu koyacağım. Şimdi hemen bir video daha çekerim. Bye Fearless. Unutmam senin ismini Joe. Bye. Şuraya yazayım da unutmayayım. Fearless. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz epic fail oldu ama neyse. Euro Truck Simulator 2'nin videosu gelir. Başka ne videosu gelir? LoL videosunun bakarız. LoL videosu kesin değil. Aramda belki. Orada yaparız part 1 part 2 diye. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Bu kadar. Üçüncü bölümde veya başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.